Sometimes I'm nice, and sometimes I'm nasty.
Ooh. Ah.
Con los terroristas. Con los terroristas.
Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction.
Push me, and then just hurt me, till I can get my satisfaction.
Beat Slayer.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Yarı final için evet diyenler 1, hayır diyenler 2'ye basıyor.
Pardon.
Yarı final için evet diyenler 1, hayır diyenler 2.
Allah Allah.
Dili oynatma nereden çıktı ya?
Dili oynatmak da olmuyor.
Ya delirmiş olmalısınız. <laughs> Çok iyiydi ya.
Teşekkürler, sağ olun.
Abi çok iyi ya. Yani abi gerçekten ilk turda eşofmanla geldim burada hani tek başına hani güzel dans ettin ama hani ikinci tura yaptığınız şu hazırlık, şu prodüksiyon, şu görüntü, ses, ışık, şu komedi şovu, ya içinde her şey olan. Bir galiba sizin kıyafetin sigortası mı attı? Ne oldu? Işıklar gitti sizde. Geri geldi, şimdi geldi.
Geri geldi tekrar.
Çok iyiydiniz. Çok çok iyiydiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bir birlikte dans ettiğiniz yerlerde biraz böyle senkron falan kayıyordu. Ona dikkat ederseniz bence finalin en büyük adaylarından birisiniz arkadaşlar.
Çok heyecanlıyız. Teşekkürler.
Aynen. Aynı fikirdeyim. Finale gidebilirsiniz eğer bu çizgide devam ederseniz. Çünkü hem güldük hem eğlendik. Yani o Charlie Chaplin tiplemesindeki komedi çok keyifliydi. Dilini bir kere daha oynatsana.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl yapıyorsun o dilini?
Bir oynatmadın, dilin kalmıştı. O da...
Evet.
Ben çok başarılı buldum. Tebrik ederim.
Ben de.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Açık söyleyeyim bu bence ikinci tura göre fazla bir performanstı. Yani siz yarı final performansı yaptınız. Ben şu anda hani ikinci turda sen tek gelmemiş miydin?
Tek gelmiştim.
Efendi efendi gelmiştin.
Evet.
Biz seni sevmiştik.
Allah Allah.
Vallahi yani bu...
Tek gelirsin problem, çift gelirsin problem.
Takım arkadaşlarımla geleceğim diye söylemiştim.
Ya sen bakma bu, Allah aşkına.
Ama biz o kısmını da düşündük.
Tek gelirsin söz ederler, çift gelirsin söz
Daha iyisi gelecek.
Hayır ben samimi söylüyorum, gördüğüm birinci turla ikinci tur arasındaki en büyük gelişmelerden biri.
ederler ya.
Yeteneksizsinizde böyle bir gelişme çok az gördüm. Hani biz bir şey...
Teşekkürler, sağ olun. Çok teşekkürler.
Biz bir şey gördük ki evet demişiz ama yani bu kadar mı evet olur? Tebrik ediyorum hakikaten. Seyirci ne takdir edecek bilmiyorum ama bizim üçümüzden de herhalde 90 aldınız yani.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, seyircimizin yüzdesi geliyor. Bakalım yüzde kaç evet demiş Moonstar'a.
Çok teşekkürler.
Evet. %94 bu yarı final bileti demek. Tebrik ediyoruz, alkışlarla uğurluyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun, iyi akşamlar.
Bırak bırak kalsın, dağınık kalsın, toplarım ben, gel gel.
Kutulardan